Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bakın arkadaşlar, bugün attığım 4 videoyu tekrardan izleyeceğim. Hı. Bu abimin kanalı. Hı. Arkadaşlar, beni 44 aboneye getirdiğiniz için teşekkürler. Kanalımdaki videolara bakacağım. Bak bunu niye izlemediniz?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım.
Bak.
Yeni videomu
Bak şurayı izleyin. Bak şuraları çok güzel. Orayı izleyin bak. Çünkü belediye binamı güçlendirecektim. Ve güçlendirmeyi bıraktım. Kule buldum bak. Gerçekten bir sandık buldum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şuradayken buldum. Çok bak. Bak.
Botlardan bin görüntüleme herhalde.
Yok şuradayken bakın arkadaşlar.
Ama küçük resmin bence bot gibi. Benim videonun yarısı bu.
Bakın arkadaşlar.
Geldi.
Arkadaşlar siz burayı hiç gördünüz mü? Kule buldum diye böyle konuşuyordum.
Şimdi bu kendimize reklam yaparız. Ama Fenomen Ado'ya abone olun.
Madenci raf. Arkadaşlar buraya bakabiliyorsunuz. Neler var. Bu adam kimse madenci raf. Bir şey önce. Ha, bu ben arkadaşlar bundan ben kötü. Bak 10 ay önce 26 görüntülenme. 5 ay önce. Kendi evimi patlattım madenci raft. Finalmiş. Arkadaşlar bunlara bakmayın, zaten kötü. Ben şöyle tekrardan gideyim kanalıma. Bak şu 8 görüntüleme. Onu zaten az önce açıkladım. En güzeli bak şu bu. Bunda elmas bulmuştum ve kaybettim. Madenimi kaybettim. Siz madeninizi, elmas cevherinizi kaybetseniz ne yapardınız? Biraz şu ters maskeye bakalım. Arkadaşlar kanalları gezeceğiz. Ne? Tilki olur. Dur. Evet, arama yapsın. Arkadaşlar siz bunu izlediniz mi? Dur. Şu çocuğu.
Hadi şunu izleyek. Merak ettim, merak. Videoyu durduruyorum.
Gençler bunu sizlerle birlikte uzay şans bloklarıyla Lucky Wars oynuyoruz.
Başladı.
Yanımda Ahmet var. Var. Yani bir tek normal. 3 tane ekstra şanslı, 3 tane de ekstra şanssız. Ben bunları açma taraftarı değilim pek ama kurallar gereği açmak zorundayız. Burada Ahmet'te de var böyle. Kanka.
Oo çok güzel. Bir dakika ben hemen almak istiyorum. Ben aldım abi.
Ben seninki... Ay şanssızı çalmışım ya. Seninkilerden çalayım dedim de. <laughs> Dur tamam.
Aa ben buraya koydum.
Nereye? Hayır. <laughs> Satarsın yapma.
Açsınlar şöyle.
Tamam hadi gel kanki.
Hadi başlıyorum.
Daha açıyorum.
Oo senin sırtında bayrak var.
İnşallah kötü bir şey.
Bir de onun arkasında da bir şey var. Neydi? Bak konuşamadım. Bu bayrak değil pardon.
Tabii.
Sırtında gizli Türk bayrağı var. <laughs> Kafanda da var, her yerinde var.
Tabii burada var.
<laughs> Ben seninkini açtım ama.
Horse çıktı. Iron ayakkabı çıktı. Nasıl güzel mi? Bir beden büyük aldım ya.
Bana ne çıkacak? Oh.
Seneye de giyeceğim. Ne?
Kardeşim bak bak bak. Babada ne var? Ayağıma bak.
Oo. Bakayım.
Bak.
Sen niye bu kadar hızlı koşuyorsun?
Kanka ayakkabının özelliği al bak.
Ver bakayım.
Gençler bu arada ilk defa Lucky Wars videosu izliyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Bu şans bloklarından çıkan itemlarla vs atacağız. Oh, çalamadım.
<laughs> Ayakkabını çaldım ya.
<laughs> Tamam kanka. Tamam kalsın senin olsun be canım. Senden
Hadi kapışsınlar. Biz bunu izleyek yeter. Ben videoyu durduramadım arkadaşlar.
ben şu gereksiz itemları boşaltıyorum. Bana iksir falan çıkmadı ha. Bir tane varmış.
Bende bir sürü var. Hepsini üzerine atacağım şimdi birazdan.
Kanka okun var mı bir tane ya? Ok iyi olabilir.
Kanka hiç yok ya. Yerde bulmuştum da itemleri sildik ya.
He.
Gözükmüyor o yüzden.
Bu ne? Dode koy. He. Şunu koy, şunu koy, şunu koy.
Dode coin. Şey. Burada çok enteresan bloklar var ya. Bunlar neymiş?
Valla ben de bilmiyorum kanka. Şunu şuraya alayım, şuraya. Bunu giyeceğim. Abi kaskımı kırmış lan şey. Blaze. Blaze değil pardon. Magma küpü.
Aynen kanki kırıyor.
Başka yedek kask var mı sende?
Bakayım. Şey var. Magic Wood var. Vereyim istiyorsan gel.
Bu yakmıyor he. Tamam. He sprintle yakıyor.
Al.
Normal koşarken yakmıyor bak bak. Dur bir şey deneyeceğim kanka.
Ha sprint atınca mı yakıyor?
Evet.
Normalde atmıyor. Vay enteresan. Bakayım. Aa ben yanmıyorum ki ya. Gerek yok ya. Bak yanmıyorum.
Bak Oz yazdım kanka.
<laughs>
Ay hala açık kaldı bu. Niye gitmiyor? Lan! <laughs> Hala yakıyor.
Ya, yanıyorsun Fuat abi yanıyorsun.
Vallahi. Kanka bunu giymem daha mantıklı olur evet. Teşekkür ederim.
Tamam şimdi ben içeyim mi?
Hazırsan köşelerimize...
Zaten var.
Hazır mısın Pikachu?
Evet.
Okay, let's go. Şunu içsem mi?
Hadi let's go.
Yok daha değil.
Atacağım sana. Potion atacağım. Neymiş bu? Oy.
Oh! Vuramıyorum, vuramıyorum. <laughs> Bu ne abi? Ben vuramıyorum.
<laughs> Kırıldı. Kırıldı, bir şeyim kırıldı.
Harbi mi?
Evet, kırıldı. Kaskım bir şeyim kırıldı benim.
Oh, belki benim kırılmıştır.
Ne kırıldı ya?
Oh, abi ayakkabımı benim kaskımı kırmışsın.
Senin kırıldı.
Şaka yapıyorsun.
Şu an binden vuruyoruz ama ölmüyoruz bak.
Ben tamam. Oo yeah, tamam. Sen benim canımı götürmüşsün aslında ama.
Hadi be. Hadi öl.
Sen hasar yemiyorsun.
<laughs> Vallahi hiçbir tane hasar yemedim daha deminden beri. Herhalde o kırmızı şeyler daha iyi. Biz sonuna kadar böyle savaşırız artık.
Abi benim bu itemlar kırılmıyor biliyor musun?
Benimkiler de kırılmıyor, ne yapacağız?
Ha iyi oyundu işte böyle. <laughs>
Ne yap? <laughs> Sen çoluk çocuk ne yapıyor?
Vallahi hiç aynı. Ne olsun. Ha senin bir şeyin bir şey oldu sana. Chest plate'in mi kırıldı? Yo.
Yok, chest plate'im gözükmüyor ki.
Ha o yüzden.
Şu an vallahi iş güç nasıl gidiyor?
Ya ne olsun işte aynı uğraşıyoruz. <laughs>
Vallahi ölmüyoruz biz sabaha kadar.
Kanka şöyle bir şey yapalım o zaman. Ne yapalım?
Bunların hiçbiri kırılmaz ki. OP pantolon falan filan diyor bak.
Ha, hasar yemeye başladın mı?
Şu an vur bana. Vur bana. Yok gitmiyor yani, canım gitmiyor.
Nasıl gidecek? Bunlar bayağı OP abi. Hani niye bu kadar güçlü yapmışlar ki silahları? Şeyleri pardon, armorları.
Evet, sonsuza kadar böyle takılırız kanki.
Vallahi böyle işte.
Ya, takılsınlar bana ne
Ama yine de şey olmuyor.
Dur bak şu titretiyorum işte şeyi, kliki.
ya.
<laughs>
Arkadaşlar şunu merak ettim. Sonraki videoyu saklarım hatta ben. Balon kafa Minecraft öğretiyor. Craft öğretiyor. Öğreniyor yazsana ya. Böyle elmas saklanır diyor. He, saklansın. Biliyoruz biz bunu. Oha yok bunu da biliyoruz. Ve numaralık Minecraft oynadı. Tamam. Bunu ben kafayı sahte ban kafa olarak trolleyeceğim. Hı. Oo, yok yok. Bir yalandır yani. Zorluk zıpla. Yani izlediğim kanallar hep bunlar. Şunu izleyin bak, şu çok güzel. Kayıp adadan kaçıyorlardı. Şarjı bitti telefonum. O yüzden ben de izleyemedim ve arkadaşlar bay bay. Bu kadardı video. İsterseniz siz de, ama kanalımı tanıtamadım. Arkadaşlar bak kanalım 44 abone. 2 görüntülenme, ikisini de ben izledim. 9 görüntülenme, 5'ini ben izledim. 5 görüntülenme, birini ben izledim. Yani siz de 4 görüntülenme izleyip izleyip duyuyorsunuz. Birisi de 0 görüntülenme. Normalde 8 görüntülenmem vardı.
Ama 44 abone nasıl olduk? Tek soru o. Onu da ben biliyorum. Efsomen yazınca bu bak. Şundan giriyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar, bugün
Bak. Arkadaşlar bu benim bu var ya, bunun sayesinde ünlü olduk. Efsomen 2. Bak gerçek kanalı. Bak gerçek kanalına girelim şöyle. Videolar oynatma kanallar hakkında. Dur ya dur. Bu değil bak. Şu ana sayfada. Efsomen 2 değil de Efsomen'de dur. Efsomen 2, Efsomen bak bu. Bu arkadaşlar beni 44 aboneye getirdi. Onun için teşekkür ediyorum. Doğru yazmış. Abim. Bu benim abim aslında bak. Ne? Ne? 3 saat önce 25 görüntülenme. Güzel. Google Play. Bak şuna beni aldı diye ben ki buraya kadar geldim. Siz benimkini normalce gelebilirsiniz. Videomuz normalde bu kadar. Ve şunu da dinletin. Bu çok sessiz diye. Size en sevdiğim şarkıyı göstereyim. Hatta tanıtayım da. Bak so yazın. Men çıkıyor bak. Basıyorsunuz bak şunu izleyin. Bu çok güzel. Ya para gitti. Tanıtmış olayım.
Boş konuşmayın, yerinizde kalın. Yorumlarda dilenenler artık bir salın. Rosenman sen bırak bu işi. Süpersele yalakaktan yok başka işi. Kızartmalık işlem sonuna geldin. Diss atarak kastı abone. Müthiş birim. Ümidi çok nomsun. Senden ümitsizim. Emcan gitme oyna. Burada ne var işin? Kötü kötü kelimeler ego yapmış tavan. Tuna birincisiymiş bitmez tabi havan. Merak etme yok senden geride kalan. YouTube'da zirve Yusomen.
Bak şurayı. Arkadaşlar yani
Birimcilerin kralıdır, onun adı Eko. Las Ali olmasa tam bir hiç o. Oyuna
geldi yeni güncelleme Lodenzer bir şey de ille de
Yusomen. YouTube'da zirve Yusomen. Her zaman her yerde Yusomen. YouTube'da zirve Yusomen. Her zaman her yerde videolarınız çalıntı. Kanalınız zaten alıntı. Bral'da gezerken karşıma çıktın. İnan ki acımam, bunu bil adamım. Oldum 1000 abone.
Yükselişteyim bilginize.
3000 abone, 4000 aboneye çıkmış.
Gerek yok sizin ilginize. Herkes zaten prim peşinde. Peşinde değil de yolunda dur. Ya da istersen ağla kudur. Bu da benden sana olsun ek. Acıma, herkesin fişini çek. Ecelin gelir, benim elime verin. Brawl'ın tek lordu zaten benim. İsterseniz hepiniz bana gelin. Şunu unuttum ben, hepinize yeterim. You so man. YouTube'da zirve You so man.
Bak
Her zaman her yerde you so man.
Arkadaşlar.
YouTube'da zirve you so man.
Bak bu.
Her zaman her yerde you so man.
Arkadaşlar, buydu videomuz bu kadardı ve bay bay.